Brezilya, Sao Paulo'dan hepinize günaydın. Abi videoya başlamışken hemen göstereyim. Couchsurfing'den tam şu evde kalıyorum. Ev gayet güzel, merkezi bir yerde. Ve gördüğünüz gibi yolun ortasında yürüyorum. Ne alaka diyebilirsiniz belki. Ama burada cumartesi, pazar günleri böyle şehrin en işlek caddelerinden bir tanesini kapatıyorlar. Sokağın girişine çıkışına güvenlik koyuyorlar. Burada bu güvenlik araçların girmesini engelliyor. Hem de gelen insanlar burada bu şekilde yürüyor. Bak kardeşim skateboard yapıyor, kaykay yapıyor. Kimisi yürüyüş yapıyor, kimi bisiklete biniyor. Böyle güzel bir anlayış, güzel bir kültür var burada. Ne diyelim, güzel bir uygulama darısı diğer şehirlerin, diğer ülkelerin başına. Bugün Iguazu Şelalesi'ne doğru yol almak istiyorum. Dünyanın en büyük şelalesi ve şimdi terminale doğru hafiften yürüyorum. Önümde ortalama yine 3 kilometrelik bir yürüyüş yolu var. Abi Sao Paulo'ya geldiğimden beri zaten yürüyorum. Normalde hani 3 kilometre, 5 kilometre. Dün topladım. Toplam 30-35 bin adım atmışım. Ama güzel egzersiz oluyor benim için. Hem yürüyelim öyle hem de şöyle abi size etrafı göstereyim. Burası böyle duvar boyamalarıyla meşhur abi. Yani tamam bu grafiti değil ama hem böyle sosyal mesajlar veriyorlar. Hem de şu karşıdaki binayı görüyor musunuz? Orada da güzel bir grafiti var. Buranın meşhur bir sokağı var. Beco do Batman. Batman diye yazılıyor. Tabi takma adı. Bu çizgi film karakteri Batman'dan esinlenerek yapılmış. Onun grafitisiyle başlamış ve 2013-2014 Dünya Kupası'ndan sonra da popülerliği artmış bir sokak. Sokakta envai çeşit grafiti var. İzlemeyenler onu kesinlikle izlesin. Sosyal medyada bir ara bu homeless'ları falan çok paylaşmıştım. İnsanlar şey zannetti. Hayat onların yaşadığı hayattan ibaret zannetti ama buranın insanı çok renkli. Yani sporun her dalını burada görmek mümkün. Burası sadece homeless'lardan ibaret değil. Gezilecek, görülecek çok yer var. Polis arkadaşlar da burada devriye atıyorlar. Eyvallah devrem. Gördüğünüz gibi binanın üzerinde de ayrıyetten grafitiler falan var. Ve yolun ortasına abi bu şekilde oturacak yerler yapmışlar bak. Güneşlenenler var yolun ortasında. Bak abi amcamın hiç yoksa şöyle 85 yaşında var şu amcam. Herkes koşuyor abi bak. Herkes. Abi bu adamlar sporda başarılı olmasında kim sporda başarılı olsun? Abi duvarları çok güzel yapmışlar ya. Burada da kardeşlerim top oynuyor. Hey brother. Taş, kağıt, makas. Again. Again. Taş, kağıt, makas. Kesti. Sen elendin. You and you.
Anderson.
Wait, bir daha. Makas.
Sai, sai, sai.
Sen ne gittin pardon makas. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Ben kazandım. Türko. Türkiye. You know Fenerbahçe. Alex de Souza. At bakayım.
Yanlış anlamayın. Biz de boş değiliz. YouTube yes. Bravo. Bravo. Ulan top.
Diego.
Diego.
Branami.
Biranami.
Mateus.
Mateus.
Carlos.
Carlos. What's your favorite team?
Qual é o time que você joga?
É, qual é o time que eu jogo? Não jogo nenhum time. Aqui, ó, Corinthians, Corinthians.
Corinthians.
Flamengo.
Flamengo.
Corinthians.
São Paulo.
São Paulo.
Busão, ó, busão.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Alex de Souza. Zico, Zico, Zico. Yes.
É intercâmbio?
Yes. Intercambi. Bravo. Bravo. Bravo gençler. Geleceğin Neymar'ları bunlar. Hop. Aman. Yavaş oğlum, yavaş at. Ben gidiyorum, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Oo, bak. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, toplarını aldım kaçtım. <laughs> Hadi görüşürüz. Ay. Geleceğin Neymar'larıyla, Ronaldinho'larıyla, Pele'leriyle. Abartılı oldu, tamam, evet, kabul ediyorum. Muhtemelen bir klip çekimi var. Arkadaşlar gimbal'larını vesairelerini getirmişler. Reklam çekimi de olabilir. Tam anlayamadım, idrak edemedim de. Reklam çekimine daha çok benziyor. Böyle tüm etkinlikler yolda yapılıyor. Buraya da böyle taşınabilir. Portatif, oturmak için yerler yapılmış. Böyle bir sahil havasında güneşleniliyor burada. Şimdi Rio'da insanlar denize giriyor. Burada imkanlar kısıtlı, şartlar kısıtlı. O yüzden abilerimiz buralarda güneşleniyor. Sokağın ortasında, araç, otoyolda güneşleniyorlar. Abi bu gotik mimari dedikleri mimari var ya, biraz daha Avrupa'yı. O mimarinin örnekleri görünüyor burada. Ve burası Portekiz sömürüsünde kaldığı için aynı şekilde Portekiz mimarisi de görülüyor. Abimler de klip çekiyor TikTok'a. Boks yapıyorlar. Şimdi bir çift gördüm. Çekim falan yapıyorlardı da. Burada boşanma oranları falan bayağı bir düşükmüş. Çünkü resmi evlilik çok fazla yokmuş. Resmi evlilik olmadan çocuk sahibi olabiliyorlarmış. Abi aynı zamanda resmi evlilik olmadığı için istatistiklerde boşanma oranı falan düşük. Ya bizim kültüre göre farklı zaten. Evlenmeden de beraber uzun süre yaşayabildikleri için evlenenler de çok boşanmıyormuş yani. Bu da burayla alakalı gereksiz bir bilgiydi. Geldik yolun sonuna. Yine yolun sonunda bizi güzel bir mimari bekliyor. Üzerimi giyineyim. Yolun sonunda abim ticari zekasını kullandırmış. Demiş ki ben demiş size hemen burada kokonatları satarım. Parayı kazanırım. Ve burada böyle güzel satışını yapıyor. Bu yol işi güzel oldu. Sevdim. Şimdi ara sokaklara gireceğim. Öyle ara sokaklarda kamerayı sallayarak gezemezsiniz.
Bak kediye bak kediye. Abi şurada bir ses duydum. Abi Brezilya'da gezerken bir bakmışsınız kaykay turnuvası, bir bakmışsınız farklı bir turnuva, bir bakmışsınız bir dans, bir eğlence. Şimdi bakayım, içeri girmeye çalışacağım. Şuralardan düşündüm ama belki etik olmayabilir. Abi şu sol tarafta Barra Funda, burası terminal. Tabii ben önce buranın büyükelçiliğine gideceğim. Atilla. Atilla'nın burada işletmesi var. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Burada yaşıyor kendisi. Ve böyle gezen insanlara yardımcı oluyor. Bir şey olduğu zaman danışabileceğim bir insan. Sağ olsun Instagram üzerinden de davet etti. Ve çok güzel, çok lezzetli bir eli var zaten, işi bu adamın. Hem burada yaşıyor, hem böyle gezginlere yardımcı oluyor. Hem de Türklerin Arapça konuşmadığını, Türklerin Arap olmadığını izah etmeye çalışıyor. Renkli bir kişilik. Bak abi. Abi burada yatıyor. Muhtemelen fitnessle alakalı bir şey. Abi benim bilet almam gerekiyor. Hala nerelerde geziyorum ya. Güzel yapmışlar. Hello. Hello.
Tarde, beleza? Tudo certo? A gente tá pedindo só o comprovante.
I am Turko. Şu anda buradan aşımızı gösterdik. Abilerim burada güç denemeleri yapıyor. Evet, arkadaş kaldırmaya çalışıyor. Ha gayret, ha gayret. 1, 2, 3, 4 kişi kaldırıyor. Bakalım az sonra abi onu herhalde kendi başına kaldıracak. Maşallah Seyit Onbaşı gibi be. Abi şöyle daha güzel bir yerden çekeyim ya. Alttan çiziyorlar abi şöyle. Abinin maşallah var. Hello my friend. How are you? You are fine? Okay. Koca oğlan kolay gelsin. Hadi bakalım. Haydi. Bakalım koca oğlan şu kocaman lastiği taşıyabilecek mi? Buranın muhtemelen bodybuildingçilerinden. Evet, bir diğer abi geldi. Bunlar malum güç üzerine çalışıyorlar. Hacimler ağır çalışıyor. 2, 1, başla. Haydi. Haydi koca oğlan. Hadi oğlum, hadi oğlum, Haydi.
Esse monstro que está dentro de você. Agora para finalizar, tá chegando a hora. Ele vem para vencer, ele vem pro sucesso, ele vai fechar com chave de ouro, vai conseguir.
Haydi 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 haydi.
Alegria, agora, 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 agora.
Bravo Ayıboğan, bravo. Abi burada daha fazla kalmak isterdim ama işim gücüm var daha. Bilet almadım. Şöyle size etrafı göstereyim biraz. Bravo.
É isso que o povo gosta.
Aferin diyor oğlum diyor. Aferin diyor. Şurada da bisikletler var. Çocuklar için oyun parkı var. Neyse. Ben kaçar abi. Abi şu anda belki gürültüden duyamıyorsunuzdur ama bak şuradan bir helikopter gidiyor. Dünyanın en fazla helikopter trafiği olan il mi? Ne ili? Dünyanın en fazla helikopter trafiği olan yer burasıymış. Zenginler abi hava yolunu kullanarak rahat bir şekilde trafiğe girmeden direkt geçiyorlar. Parası olan biniyor abi. Rio'da alışmıştık havaların güneşli olmasına. Sao Paulo'ya geldik. Havalar biraz daha bulutlu. O yüzden ilk gün falan biraz sıkıldım. Sonra şehre alıştım, adapte oldum. Yürümeye başladıkça yani güzel hikayeler biriktiriyorsun ya. Yeter ki yürü, insanlarla tanış. Mekanlar burada böyle. From Turkey. Turkey. Öyle kalırsın öyle işte. Burada da abi böyle insanlar gelmiş. Bugün hafta sonu. Oturup arkadaşlarıyla böyle sohbet ediyorlar. Bak nargile gördüm ilk defa bir tane. Abi geçen Atilla anlattı. Burada yemek üzerine bir işletmesi var. Abi burada gelmiş önce tezgahtan başlamış. Zaten kendisinin hayatı bir başarı hikayesi gibi. Tezgahtan başlamış. Ortaklığı. Ondan sonra hani böyle şeylerde olur ya, bir tane dükkan görürsün. Lan burayı alabilir miyim falan derken adam öyle yürümüş gitmiş. Bayağı bir çalışkan bir arkadaşımız. Neyse buraya da yakın bir favela var. Favela'dan yakın bir çocuk de bunun tezgahına geliyormuş. Böyle ya besliyormuş ve yardım ediyormuş. Yemek veriyormuş. Böyle çocukla beraber selfie fotoğrafları falan varmış yani. Abi neyse bir gün bunun dükkanına hırsız giriyor. Bıçak takımları falan bayağı bir değerli yani. Söyledi bıçak takımları falan çok değerli dedi. Neyse araştırıyorlar. Kamera kayıtlarından falan bir bakıyorlar. Abi bu favelada yaşayan çocuklar toplamış etrafına 10-15 kişi. Gelmişler, içeride ne var ne yok. Tezgahı açmış patlatmışlar ki sadece o bilebilirdi diyor. Çünkü gelen giden bir insan olması lazım dedi. Tabii diyor ben diyor yani bıçakların gittiğini üzülmedim. O çocuğun böyle bir şey yapması beni çok üzdü falan diyor. Sonra kafayı kırıyor abi. Gidiyor favelaya. Favelanın içerisine girdim diyor. Yine aynı şekilde film sahneleri gibi. O etrafta diyor uyuşturucular, bir adam var diyor, silahla bekliyor diyor. Buradaki favela biraz da 500-600 kişilikmiş yanlış hatırlamıyorsam, sayısı çok fazla değildi. Ters bir durum olsa yani <laughs> yapılacak bir şey değil ama adam gözü karartıp gidiyor ve neticesinde onların başlarıyla konuşuyor. Başları da diyor ki nasıl böyle bir şey olabilir? O da diyor ki bak işte kamera kayıtları burada. Biz komşuyuz ya, komşu komşuya böyle yapar mı diyor. Polise falan diyor ama polis hiç zaten tanıdıkları için hiç oralı olmuyor. Polis şerbeti verip gönderiyor. Aradan çok kısa bir süre geçiyor. Bütün takım, taklavat her şey hop geri geliyor. Şu anda ben nereye gidiyorum hiç bilmiyorum yalnız ya. Kaçırdım mı acaba?
Abi fazla gelmişim. Kamerayı kapatıp şimdi bir şu şeye odaklanayım. Bakın Turco diye adında işletme. Hemen yarın için hazırlık yapılıyor. Yarın bir etkinlik varmış. Şöyle bir kendilerine bir selam vereyim tekrardan. <laughs> Atilla, Ahmet. Öyle abi işte. Şimdi biraz burada durayım. Şu bilet işini hallettikten sonra görüşürüz. Sağ olsun Atilla ile beraber bilet işini hallettik. Çantayı alacağım. Biraz hazırlanacağım. Ondan sonra saat 9.15'te otobüsüm var. Tabii biraz hazırlanmam gerekiyor. Bilet de abi 150 real tuttu. Yani 300 lira. 16 saatlik bir yolculuk.
Work hard, get dough. I can't get no sleep, please make my life more simple. Miles inside these shoes so I don't stomp, I tiptoe. Fell a thousand times and still I roll no limp though. But I wouldn't trade a thing for what I have.
Kısa bir Brezilya sokaklarından sonra eve gidiyordum. Bileti aldık ama abi işte dur, bize kırmızı yanıyor şu anda. Yeşil yanma, heh, yeşil yandı. Bakın arkadaşlar bisikletlerle, kaykaylarla şov yapıyor, şov. İmkanım olsa denemek isterim şu bisikletleri de. Adama da şey denmez ki abi, ver bu tür bineyim denmez ki. Vay, hi bro. Abi kardeşim düşmüş bisikletiyle. Burada ne oluyor? Dur. Dur bakalım. Şöyle şuraya bir sıçrayım.
Gas and it's vominos. If you're not first and you're in last, Ricky Bobby cool. You
Bak, hareketler dönüyorlar. Oo, aferin, iyi sıçradın.
I can't get no sleep, please make my life more simple. Miles inside these shoes so I don't stomp, I tiptoe. Fell a thousand times and still I roll no limp though.
Güzel, güzel denemeydi. Abi işte burada zaten şu tarafta bir meydan var. Burası, bu meydan hem arka taraf. Genelde böyle insanlar buraya geliyor. Bisiklet, kaykay. Ondan sonra böyle etkinlikler. Bayağı bir hareketli güzel bir yer. Abi burada da koşu grubu varmış. Böyle egzersiz yapıyorlar, idman yapıyorlar. Buraya adınızı yazdırabiliyorsunuz. Bakın burada vaziyet böyle. Abi dedi ki katıl. Hop. 5, 6, 7, 8.
Make my life more simple. Miles inside these shoes so I don't stomp, I tiptoe. Fell a thousand times and still I roll no limp though. But I wouldn't trade a thing for what I have. I go hard, do what I need to make it last. They say the good die young, I hope I'm back. They say the good die young, I hope I'm back.
Abi ben gidiyorum abi. Bana bu kadar spor yeter zaten. Eve gideyim, çantamı hazırlayayım, işim gücüm var. Evet, çantaları yüklendik. Yolcu yolunda gerek. Yeni istikamet Iguazu.
Bugün keyifli, güzel bir Brezilya günüydü. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Abi bu tarz videolar gelecek. Abone olursanız sizle beraber gezeriz. Yavaştan videonun sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.